Sahabe-i kiram efendilerimizden bir hanım annemiz bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Dedi ki ya Resulallah, anam babam sana kurban olsun. Ben de sara nöbeti oluyor. Şimdi biz sara diyoruz ya. Ya Resulallah, sara nöbeti bende oluyor. Dua et, Allah Celle Celaluhu bu hastalıktan, bu sara nöbetinden beni kurtarsın. Allah senin duanı kabul eder, Rabbim bana şifa versinler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyler kendisine. Kadın der, istersen dua edeyim, Allah Celle Celaluhu bu sıkıntıyı, bu hastalığı senin üzerinden kaldırsın. İstersen sabret bu hastalığa, cennete hesapsız bir şekilde giriver dedi bu hastalık sebebiyle. Sabret, Allah seni hesapsız bir şekilde cennete soksun istersen dedi. Hangisini tercih edersin dedi. O annemiz dedi ki ya Resulallah, ben cennete girmeyi arzu ederim. Bu hastalığa da sabrederim. Lakin sara nöbeti geldiği zaman o hastalığa tutulduğum anlarda üzerim açılıyor benim ya Resulallah. Dua et, üzerim bari açılmasın o hastalık anında, o nöbet anında üzerim açılmasın, avret yerlerim görülmesin ya Resulallah. Çünkü kadının başından aşağı değil midir? Hepsi avrettir. Ya Resulallah dua et, avret yerlerim açılmasın dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua etti ve o kadın, o kadın sara nöbetlerine devam etti. Devam ederken de o duanın bereketiyle hiç üzeri açılmıyordu. Sahabe-i kiram efendilerimiz bazen uzaktan kendileri daha sonra Müslüman olanlara veyahut da kendi aralarında sohbet ederken şöyle söylerlerdi. Gel derlerdi, sana cennetlik bir kadın göstereyim derdi birbirlerine. Giderlerdi o kadının yanına. Bak işte bu kadın, siyahi kadın, siyahi kadın cennetle müjdelenmiş, hesapsız bir şekilde cennete girecek kadındır derlerdi. Kendi aralarında cennetlik birini gösterirlerdi. Var mı aramızda böyle bir şey şimdi? Şu adam cennetliktir diyebileceğimiz herhangi bir durum var mı? Kişi var mı? Şu kadın cennetliktir diyebileceğimiz bir kadın var mı? Ama sahabe döneminde, Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde ne var? Peygamberimizin bizzat söylediği var. İşte bu kadın cennetle müjdelenen bir kadındır. Cennete girecektir. Yani onunla cennet arasında tek engel ölümdür. Ölüm gerçekleştiği anda artık o da cennete girecek. Bitti. Neden kazandı bu kadın? Sabırla kazandı. Yüz bin tane evliya olsa, değil mi? Kutup olsa, yüz bin tane ulemadan olsa bu kadının ayağının tozu eder mi? Hiçbirinin garantisi yok çünkü. Ama onun garantisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den geliyor. Cennetle müjdeleniyor. Öyle değil mi? Neyle kazandı bunu? Allah için sabretmekte. Peki bu sabır sadece o kadına ait mi? Hayır. Kim sabrederse Allah Celle Celaluhu onun ecrini kat kat verecektir. Allah çünkü sabredenlerle beraberdir. Allah Celle Celaluhu sabredenlere müjdeleyendir. Peygamberiyle müjdeleyendir.